Saatlerimiz sıfır üç on biri gösteriyor. T R T Haber'de gün sonu devam ediyor. Türkiye ile Kazakistan enerji ve madencilik alanlarında dün önemli anlaşmalara imza attı. İşbirliği kapsamında iki ülke arasında petrol, doğalgaz gibi sektörlerde arama, üretim, taşıma ve depolama gibi alanlarda ortak projeler geliştirilecek. Madencilik alanında da yeni işbirlikleri hayata geçirilecek.
Türkiye ile Kazakistan arasındaki ilişkiler gelişecek. Enerji alanında yeni işbirlikleri yapılacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in Türkiye ziyareti enerjide önemli işbirliklerini de beraberinde getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Tokayev'in baş başa görüşmelerinin ardından Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin beşinci toplantısı düzenlendi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Kazakistan.
Toplantının ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Kazakistan Enerji Bakanı Yerlan Akensenov arasında enerji alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı imzalandı. Bakan Alparslan Bayraktar konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Enerji alanındaki anlaşmayla petrol, doğalgaz arama ve üretiminden elektrik ve yenilenebilir enerjiye kadar geniş bir yelpazede ortak projeler geliştirmeyi amaçlıyoruz.
Bakan Bayraktar ayrıca Kazakistan Sanayi ve İnşaat Bakanı Ersayın Nagaspayev'le madencilik alanında işbirliğine dair mutabakat zaptını da imza altına aldı. Alparslan Bayraktar anlaşmaya ilişkin madencilikte arama ve üretimi teşvik edecek işbirliklerini hayata geçirmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla Kazakistan'ın Milli Petrol ve Doğalgaz Şirketi arasında da bir anlaşma imzalandı. Anlaşma kapsamında hidrokarbon arama, geliştirme ve üretim faaliyetlerine yönelik işbirliği yapılması planlanıyor.